Zeynep'le mi ilgili? Ya aslında hepimizle ilgili ama Zeynep de gelirse daha iyi olur. Ben hiçbir şey yapmadım ona. Zeynep! Bir <laughs> dakika. Kendinden önce hep başkalarını düşünüyorsun Demet. Yok! Zeynep! Canım <laughs> <laughs> bu katta Ne yaptın? Söyle ne yaptın? Ben bir şey yapmadım. Zeynep ya, burada mı? Aa, Nasıl bir şey yapmadın? Buradaydın. Ona yalnız olduğunu söylemiyorum. Yemin ederim elimi bile sürmedim kıza. Sen karışma. Zeynep nerede ki? Bilmiyorum Barış. Kaza emniyatım var oğlum taksiyle. Zeynep'in bir şey olduysa. Gerçekten. Hayatta bir daha kendimi affedemem.